Evet, burası Almanya'nın Köln kentinde Küçük İstanbul olarak bilinen Weidengasse Caddesi. Bu cadde beş yüz doksan dört metre uzunluğunda yaklaşık elli tane Türk iş yeri var. on beş tane restoran, on tane kuyumcu dükkanı. Kısaca ne ararsanız bu caddede bulursunuz.
Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var?
Restoran ve kafeler, süpermarketler, kuyumcular, hediyelik eşya dükkanları.
Söyleyin
Köln'de yaşayan Türkler vatan hasretlerini burada gideriyor.
yoksa yarın gözyaşları.
Almanya'da yaklaşık üç buçuk milyon Türk var. Onların neredeyse yüz bini de Köln'de bulunuyor. Köln denilince akla gelen ilk yerlerden biri de Küçük İstanbul olarak bilinen Weidengasse.
İçerim yanıyor yar yar.
Caddede Türk lezzetlerinin sunulduğu restoran ve tatlıcılardan kuaförlere ve seyahat acentalarına kadar sayısız işletme var. Üstelik dükkanların hepsi Türkler tarafından işletiliyor.
Avrupa'ya gelen, Almanya'ya gelen Türklerin ilk geldiği cadde burası. Türklerin en yoğun olduğu ve uğramadıkları gün olmayan bu caddede Almanlar da aynı zamanda çok yoğun ilgi gösteriyor. Çünkü burası bir gastronomi merkezi.
Burada bir Türkiye havası var. Burada e, insanlarımız e, birbirine daha şey, yani sanki Türkiye'deymişiz gibi yaşıyoruz burada. E, güzel yani, güzel yönleri de var. Tabii bazı zorluklarımız da var. E, onları da atlatıyoruz.
Burası farklı atmosferiyle Köln'ü ziyaret eden turistlerden de büyük ilgi görüyor. Restoranlar yirmi dört saat boyunca açık. Almanlar Türkiye'nin farklı yörelerine ait yemekler sunan restoranların müdavimleri arasında.
doksan sekizden beri e, Urfa'nın kebabını bütün Almanlar değil bütün Avrupa'ya yaydık. Dürüm ekmeğini herkese yaydık. Künefeyi, çiğ köfteyi o zaman etli çiğ köfteyi yaptık. Onlar Türkiye'yi seviyorlar aslında.
Ülkede Türkiye denince akıllara gelen ilk şeylerden biri de döner oluyor. Caddede neredeyse günde iki tona yakın döner ve et tüketiliyor.
Türkiye lezzetini Almanya Weidengasse'ye getirdik çok şükür. Bizim dönerimiz taze, kebaplarımız taze, hepsini kendimiz hazırlıyoruz. Ve bu damak tadını Almanlara da tanıtırdık ve yüzde altmış genellikle müşterimiz Alman ve çok memnunlar.
Küçük İstanbul Caddesi'nde ve çevresinde yaklaşık yirmi bin Türk yaşıyor.
Caddenin en büyük özelliği binalarda çok sayıda dini motif bulunması. Avrupa'nın en büyük camisi olan Diyanet İşleri Türk İslam Birliği Merkez Camii de Köln'de bulunuyor.